Merhaba canım, hoş geldin. <clears throat> Ne yapıyorsun, iyi misin? Umarım iyisindir. Beni tanıyorsun az çok eğer ki kanalımı takip ediyorsan. Biraz kendimden bahsedeyim. Bu bir mukbang olacak. İlk başta onu söyleyelim. Çünkü dışarıda inanılmaz derecede çocukların yarattığı bir ses var. Şimdi bana buradan kalkıp da aranızda 3-5 kişi var biliyorum. Ya sana ne, çocuklar oynasın, çocukların oynama hakkını da mı elinden alacaksın diyenler falan var. Korona var. Korona! Korona! Korona var. Bir mukbang yapalım dedim. Ne olacağını ben de bilmiyorum. Böyle bir kuru fasulye yaptım. Ben yaptım. Pilavım var işte. Kırmızı biberim var. Yeşil biberim var, soğanım var. Pilavım var. Tane tane. Ulan tane tane dedik, yapışmış yeri geldi. Ne konuşacağız inan edin ben de bilmiyorum. Konusuz mukbang mi olur? Olur anasını satayım. Niye olmasın? Bir şeyler bir şeyler söyleriz ilk başta. İlkin dedim soru cevap yapayım. Soru cevaplık kimse soru sormadığı için soru cevap yapamıyorum. Zaten benim hakkımda neyi merak edeceksiniz onu da bilmiyorum ki. Normal insanım yani. İki gözüm var, iki kaşım var. Benim de sevmediğim şeyler var. Neyse. Dün yayın açacaktım. Felaket bir baş ağrısı vardı 2 gündür. Gerçekten. Böyle bir baş ağrısı yok yok yok. Kemal Sunal'ın filmi aklıma geldi. Al bu kuruyu götür. Su içinde yüzüyor diye. Harbiden o filmde niye hep suydu? Hiç kuru fasulye ben görmedim. Ailemizde İtalyanlık var da. Ne hakkında konuşalım? Ne keşfetmek isterdim? Yürüyen uçak. Ne hakkında konuşalım biliyor musunuz? Ülke nereye gidiyor onun hakkında konuşalım mı biraz? Çok ciddi söylüyorum. Vallahi billahi. Ülkemiz nereye gidiyor? Gençlerden neden ümit yok? Geleceğe dair umut yok. Bunları konuşalım mı? Konuşalım.
Bir gençlerde neden umut yok biliyor musunuz? <clears throat> Canım ülkem Türkiye'm artık bir yokuşa doğru yuvarlanıyor. Gerçekten. Artık yokuşa doğru yuvarlanıyor. Hiçbir şekilde halkın gelecek beklentisi yok. Adam 4 sene okul okuyor. Üniversiteden bahsediyorum. 16 sene okul okuyor, öyle diyeyim. Hayata başladığı zaman, yani bu 16 yılın sonunda üniversiteyi bitirdikten sonra yaklaşık 40-45 bin lira borçla başlıyor. Yani daha azdır da ben yuvarlak bir rakam olsun diye 40-45 bin diyorum. 40 bin diyelim. 40 bin lira bir borçla başlıyor. Bu bir. Bu bir engel. Avrupa'daki, Asya'daki, ne bileyim yaşıtlarıyla kıyasladığı zaman kendini böyle yetişmiş bir sebze olarak görüyor. Aynı topraktasın, aynı şeyi yapıyorsun, aynı mahsulü veriyorsun. Özgürlük yok. Yani şeyde var ama hani nasıl söyleyeyim? Görünürde var ama içte yok. Hiçbir şekilde kendi özgürlüğünü kazanamıyor gençlerimiz. Ne oluyor? Atıyor kendini böyle sosyal mecralara. Benim gibi diyeyim örnek olarak. Can sıkıntısı geçsin, yeni insanlarla tanışsın, onlara bile engel oluyorlar. En kısa örneği bu. Adam 7'de uyanıyor sabah, okula gidiyor. İşine gidiyor. Çalışıyor, ediyor, geliyor. Sadece arkasındakilere güzel bir gelecek bırakabilmek için. Ama yok, bu yanlış bir şey. Sen iyi bir gelecek yaşayamamışsan arkandakine iyi bir gelecek bırakamazsın. Gerçekten bırakamazsın. Örnek verelim mi? Verelim. Mesela sen iyi bir hayat yaşayabiliyor musun da arkandakine, yani çoluğuna, çocuğuna iyi bir hayat yaşatabilirsin? Çünkü yok. Tamah etmeyi, aza kanaat etmeyi öğreniyoruz. Bu bir yere kadar güzel bir şey. Kötü bir şey değil. İsraftan bahsetmiyorum. Ama hiç bilmiyor. Hiç bilmiyorsun çoğunun olduğunu. Aramızda böyle çok az bir kesim var bu çokluğun ne olduğunu bilen.
Lafım onlara değil ama size bir sorum var. En son ne zaman bir kıyafet, bir telefon, bir bilgisayar, ne bileyim bir yiyecek, hadi belki yiyeceği tolere edebiliriz. Ayakkabı, çanta, ne zaman gidip de hiç fiyatına bakmadan direkt kasaya gidip parasını ödediniz? Yapamıyoruz çünkü. Yok, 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 yok. Biz bunları söylediğimiz zaman insanların %75'i diyelim. 75'i aza tamah et, aza tamah et, şükret. Şükür güzel bir şey. Biz her gün şükrediyoruz. Halimize, vaktimize şükrediyoruz. Ama nereye kadar? Yaşayamıyoruz ki. Senin yaşıtların 14-15 yaşlarından bahsediyorum. Bak kendimi de geçtim. 14-15 yaşlarından bahsediyorum. Avrupalı yaşıtların gelip senin ülkende fink ata ata gezebiliyor. Neden? Ekonomileri güçlü. Yaşam standartları güçlü. İnsana değer veren bir sistemleri var. Ama maalesef bizde bu yok. Yok. Olmayacak da. Yani zaman gösterir bunu. Kötü kötü konuşmayalım da. Olay bu yani. Sabah uyanıyorsun. Hep aynı şeyler. Hep aynı şeyler. Aynı şeyleri izliyorsun, aynı şeyleri giyiyorsun, aynı yerlere gidiyorsun. Bir rutinin var. Bu rutinin dışına çıkamıyorsun. Çünkü istesen de çıkamıyorsun. Bu rutine seni hapsetmiş sistem. Sistem öyle bir sistem. Ben görüyorum ya. Vallahi ben görüyorum. Adamları 22-23 yaşlarında. Ülke turluyorlar. Ülke turluyorlar ya. Sen en son ne zaman şehir dışına çıktın? Çıkamazsın ki. Uçak biletleri 300-400 lira. Oha. Böyle bir şey var mı? Var maalesef. Ve biz bunları söylediğimiz zaman bize başka gözle bakıyorlar. Benim yaşı geçmiş amcalarım, dayılarım, teyzelerim, halalarım, abilerim, ablalarım. Siz yaşayamazsanız arkanızdakini yaşatamazsınız. Olay bu. Aranızda uçağa binenler varsa ki mutlaka binmişsinizdir. Şöyle bir anons geçer biliyor musunuz?
Uçak kalktığı zaman işte sayın yolcularımız olası bir düşüş anında Allah korusun oksijen maskeleri indiği zaman ilk önce kendinize, sonra yanınızda çocuk varsa çocuğa, ilk kendinize. Çünkü kendinizi kurtaramadığınız bir yerde başkasını kurtaramazsınız. İlk kendinizi kurtarmalısınız. Bu hayatta her zaman ilk kendinizi düşünün. Her zaman. Ben bunu her yerde söyledim. Çünkü sizin yapamadığınız bir şeyi başkasıyla hiç yapamazsınız. Hemen olaya yanlış gözle bakmayın. Tek yapılmayan şeyler de var. Ne demek istediğimi anladınız. Tamam mı? Akıllı olun ya. Biraz akıllı olun. Okuyun, ne olur okuyun. Bu ne? Bakıyorum gençlerimiz okumuyor. Ne yapsınlar? Adamlar da sıkılmış. Gerçekten sıkılmış. Bir geleceğinin olduğunu düşünse okuyacak ha. Eminim. Mesela atlıyorum. Mehmet sen bu ay işte Dostoyevski'yi okudun. İşte bu işte 3 yıl sonra senin önüne çıkacak dese okur. Adam biliyor bu benim bir işime yaramayacak diye. Aslında yarıyor ama sistem bunu böyle gösteriyor. Yapacak bir şey yok. Anca oturalım. YouTube açalım. Video izleyelim. Benim kanalıma gidin bu mal ne diyor diye diyebilirsiniz. <laughs> Bir ton iş. Eleştiremiyoruz ki. Eleştirdiğimiz zaman hapishaneye gidiyoruz. Bu nasıl iş ya? Yemin ederim. Adam hiçbir şey demiyor. Adamı hapse atıyorlar. Abi niye? Halkı galeyana getirdiği için. Ya ben şimdi bir şey söyleyeceğim. Gelişemiyoruz dediğim zaman ben halkı galeyana mı getiriyorum? Yürüyün. 85 milyon sanki benim peşime geliyor. Pardon, 86 olması lazım. Bir ton derdimiz var, bir ton. Kendi kendimizi yakıyoruz. Boş hayallere inanıyoruz. Kendimizi boş şeylere kaptırıyoruz. Bugünü yaşamadan geleceği düşünüyoruz. Bugünü yaşamadan sen geleceği nasıl düşünüyorsun? Ben onu da anlamıyorum. Abi işte bu olacak. Bu şu olacak bu yılda. Oğlum olmaz. Bu seneden ya sen tohumunu ekmediğin bir şeyi 5-6 sene sonra çıkarabilir misin toprağın dibinden? Haşa Allah mı ki yaratsın bu? Tövbe aşağıya. Ya yine konuşturacaklar ya.
Adam hiçbir şey yapmamış hayatı boyunca. Hiçbir şey. Diyor ki bu olacak. Oğlum nasıl olacak? Olacak da bu nereden geliyor? Vahiy mi aldın? Tövbe haşa. Hı? Bildirdiler mi sana? Cebrail aleyhisselam mı geldi söyledi? Çarpılacağım şimdi ya. Adam bilmiyor. Sen bu biberin tohumunu bu sene diyelim bu ay ekmedin. Diğer ay bu biber senin bahçende çıkar mı? Çıkmaz. Temel yok, temel. Her şeyimizi sattılar ya. Her şeyi sattılar anasını satayım. Ülke bilinci kalmadı ya. Yemin ederim. Başlığı ne koyarım onu da bilmiyorum. Laiklik elden gidiyor. İltica geliyor. Ne gülmüştüm o dayıya ya. Gerçekten. Yemin ederim ne gülmüştüm ya. Laiklik elden gidiyor. İltica geliyor. Sonra işte sonumuz Taksim dayı gibi oluyor. Hemen Taksim. Adamlar uzayda Mars'ta koloni kurdu. Biz daha Ay'a gideceğiz diyoruz ya. Böyle bir şey var mı ya? Gidelim ay güzeldir yani. Beyaz sonuçta. Krater mrater var. Son bilgilere oranla ayda su da var da. Ama kim konuşuyor? Kim konuşuyor? Neyse. Silivri soğuk. Silivri aslında soğuk değil ha. Yeminle. Soğuk değil de. Çok soğuk olduğunu zanneden insanlar var. Bu düzen değişecek. Değişecek de dur bakalım ne zaman. Ne zaman? Ulan şimdi desem en son ne zaman Pringles yediniz? Adamlar Pringles'ın markasını bilmeden abi dün yedim derler ya. Ya da birkaç kesim der ki ne yapacağım Pringles'ı yiyip de.
İşte bu ne yapacağım Pringles'ı yiyen kesim var ya. Birkaç yıl sonra diyeceğim abi don yok, don alamıyoruz. Don ne yapacaksın? Donu giyip de ne yapacaksın diyecek. Abi ekmek yok, ekmek yiyip de ne yapacaksın? Abi ölüyorum ya, ölüp de ne yapacaksın? Haşa. <laughs> Vallahi böyleler ya. Yeminle böyleler. Anlatamam. Vallahi anlatamıyorsun. Bir şey söylediğin zaman sana ne diyoruz? Cebinde kaç liralık telefon var senin? Dayı isterse 60 bin liralık telefon alsın. Kendim çalışmışım. Kendim kazanmışım. Biz burada cebimizde bu kadar telefon, bu kadar şey var demiyoruz ki. Bunlarımız eksik diyoruz. Niye bu kadar pahalı diyoruz? Niye kendi yaşıtlarımızın yapamadığını yapalım diyoruz? Pardon, kendi yaşıtlarımızın yaptıklarını biz neden yapmıyoruz diyoruz. Bize kızıyor adam. Sen komünistsin diyor. Neyse. Bir gün hepsinin ahı çıkar. İzlediyseniz de teşekkür ederim bu arada. Boş boş canınızı sıkmış da olabilirim. Kusura bakmayın. Herkesin kendi görüşü, herkesin görüşüne saygılı olun. Ben herkesin görüşüne saygılıyım. Ama bu ülkeyi sen kurtarmazsan senin oğlun hiç kurtarmaz. Hele torunun hiç kurtarmaz. Onun torunu zaten hiç olmaz. Belki de olmayacak. Neyse canlarım. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok dikkat edin. Böyle değişik bir sohbet oldu. Kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Cici bakın. Öptüm.